Açık unutulan ve termostatı arızalı olan kahvaltı cihazından çıktı ilk kıvılcım. Bolu'da yetmiş sekiz cana mal olan yangının çıkışına ait görüntüler ilk kez yayınlandı. Bolu Grand Kartal Otel'deki ihmaller zinciri yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybetmesine neden oldu. Tüm Türkiye'yi yasa boğan yangında yeni detaylar ortaya çıktı. Geniş çaplı soruşturma devam ederken uzman bilirkişi heyeti de yaptıkları incelemelerin ardından yüz seksen dokuz sayfalık rapor hazırladı. Raporda yangının otelin dördüncü katında bulunan restoranın şov kısmında bulunan kahvaltılık kızartmaların yapıldığı grill plate cihazından çıktığı ifade edildi. Cihazın termostatlarından biri bozuk olduğu için aşırı ısınmaya rağmen kontrolsüz ısınma durumunda çalışmaya devam ettiği tespit edildi. Ayrıca yangının başladığı noktada yangına karşı alınması gereken önlemlerin ve yangın söndürme sistemlerinin olmadığı da raporda yer aldı. O anlara ait görüntüler de yayınlandı. Yangın anında mutfak personelinin mutfakta bulunan yangın tüpüyle müdahale etmediği, dumanları görünce alanı terk ettiği görüldü.